İzmir NATO'ya mezar olacak! İzmir NATO'ya mezar olacak!
NATO Kara Kuvvetleri'nin İzmir'e konuşlandırılması demek, Malatya Kürecik'e füze kalkanının konuşlandırılması kadar önemli bir hadisedir. Nasıl füze kalkanıyla İran'la, komşularımızla, Rusya'yla bir sıcak çatışmaya girme tehlikesini de karşı karşıyaysak, şimdi güzel İzmir'imiz Suriye'ye yapılacak olası bir saldırının karargahı haline getirilmek isteniyor. Türkiye'yi batıdan komşularına saldırtarak doğu sınırlarından da güya kalkan adı altında sıcak çatışmalara girmeye ve İsrail ile Amerika'nın bekçiliğini yapmaya zorlamaktadırlar. Biz bu kararı, bu planı kabul etmediğimizi, buna izin vermeyeceğimizi, Malatya Kürecik'te füze kalkanına karşı aylardır mücadele eden yurttaşlarımız gibi İzmirliler olarak da NATO Kara Kuvvetleri'nin İzmir'e yerleştirilmesine izin vermeyeceğimizi açıklamak için bugün bu şer yuvasının önünde toplanmış bulunuyoruz.
İzmir NATO'ya mezar olacak! İzmir NATO'ya mezar olacak! İzmir NATO'ya mezar olacak!
Değerli basın mensupları, Son günlerde NATO'ya üyeliğin altmışıncı yılı olunca bazı etkinlikler gerçekleştirildi. İzmir'de de bunlardan birkaç tanesi yapıldı. Bazı aklı evvellerimiz isimlerinin önünde profesör falan sıfatı olsa da diyorlar ki NATO'nun yeni karargah yapısının gözden geçirilmesiyle İzmir'in eski önemini kazanacağını umut ediyoruz. Yani yani NATO Kuru, Kara Kuvvetleri İzmir'e yerleştirildiği, Kara Kuvvetleri ana üssü İzmir'de kurulduğu zaman İzmir dünya çapında gerekli öneme sahip olacakmış. Eski önemini tekrardan kazanacakmış. Türkiye'nin ve İzmir'in NATO'ya üs olarak, NATO'nun saldırılarının karargahı olarak önem kazanacağını zannetmek şimdilik söylüyoruz gaflettir. Şimdilik gaflettir. Bu açıklamadan sonra da söylemeye devam ederseniz ihanettir.
Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye.
Buradan İzmirlere, tüm memleket milletimize sesleniyoruz. İzmir, Amerika'nın savaş örgütü NATO'nun merkezi olarak değil, dün olduğu gibi bugün de emperyalizme karşı bağımsızlık savaşında ilk kurşunun atıldığı kent olarak tarihe geçecektir.
İzmir NATO'ya mezar olacak.
Defoldukları zaman İzmir'e tarihe geçecektir.
Katil NATO Türkiye'den defol.
Bitirdi diye sorguladığınızda neler geliyor biliyor musunuz aklınıza? Ve Küçük Amerika denilen Türkiye'nin Washington tarafından yönetildiği süreçti. Şimdi elimizde savunacak bir cumhuriyet kalmadı diyoruz. İşte o yüzden Amerika'ya bağlanmaktan, Washington'dan yönetilmekten kurtulmak istiyorsak, tarikatların Türkiye'yi yönetmesinden, bakın net söylüyoruz bunu, Sayın Kılıçdaroğlu gibi değiliz biz. Net söylüyoruz. Bugün Türkiye'yi tarikatlar yönetiyor. Cemaatler yargıda yok mok diyerek kendi tabanınızla dahi milleti kandıramazsınız. Bugün Türkiye'yi başta Fethullah Gülen tarikatı olmak üzere Sayın Ufuk Söylemez'in geçen hafta dediği gibi F tipi silahlı terör örgütüdür ve NATO'nun kontrolündedir.
Fethullahçı çete dağıtılacak.
Dağıtılacak. Fethullahçı çete dağıtılacak.